Evet. Fındık kurdu bu ya. Tamam mıyız? Evet, tamamız. Adacığım. Tamam, hadi bakalım.
Deprem sonrasında engelli ve yaşlı vatandaşlarımıza, fizik tedavi ihtiyacı olan vatandaşlarımıza, gelebilecek durumda olanları burada, gelemeyecek durumda olan vatandaşlarımızı ise biz kendimiz evde sağlık ekibimiz evlerine giderek hizmeti sürdürüyor. Sağlıklı Yaşam Merkezimiz faaliyete girdiğinden bunaya, bu yana iki yüz yetmiş üç vatandaşımıza bu hizmeti biz sunduk. Bizim bu merkezi açmamızın sebebi şöyle. E, biliyorsunuz Hatay çok büyük bir deprem yaşadı. Bizim hastanelerimiz de maalesef bu durumdan çok fazla etkilendi ve bizim Büyükşehir Belediyesi olarak öyle bir merkeze ihtiyacımız vardı. Hastanelerin yetersiz kaldığı durumlarda biz vatandaşla, bize başvuru yapan, bizim tespit ettiğimiz saha çalışma, saha çalışmalarımızla tespit ettiğimiz vatandaşları birebir buraya davet ediyoruz ve bu şekilde e, hizmet sunuyoruz.
Aferin sana. Aferin sana. Merkezimizde e, günde yaklaşık on hasta alıyoruz. Burada amacımız hastalarımızın sağlıklarına kavuşmaları ve merkezimizden mutlu bir şekilde ayrılmaları. Yukarıya doğru. Evet, hareketi hissederek yapalım. Ağrımız olduğunda duralım lütfen.
Şimdilik bayağı ilerledi iyileşme. Çok rahatladım başladıktan sonra. Bir aya yakın tedavi görüyorum. Çok faydasını gördüm.
E, sağ olsun e, hareketle, masajla, işte gördüğünüz gibi elektrikle elim daha çok rahat etti.
Bu arada ağrı ne durumda?